Mıncır. <laughs> Kim gelmiş Mıncır? Ha, hani oyuncağın da mı var senin orada? Anam ben göremedim onu. Ay evi de varmış. Köyü de varmış. Mıncır. Gözlerine kurban oldum. He? Biricik selam söyledi sana. Biricik dedi Mıncır ablaya selam söyle. Duydun mu beni? Senin oyuncağın da mı var? He? Mıncır. Hani oyuncak oğlum? Oğlum diyorum kızım. Mıncır. Çıkırdan da var be. Çıngıran da var senin. He? Biricik evde yalnız şu an. Üzülüyor beni bırakıyorlar diye. Bak evin de çok güzel ya. İki katlı evin var senin. He? Mıncır. <clears throat> Anam mıncır. Mıncır yoruldum mıncır. Heh. Oturttum beni en sonunda yere. He, gel oğlum. Gel aşkım. Aa, aa ne güzel evi varmış. İki katlıymış evi de. Bak. Babası ona neler almış, neler. Neler almış. Ne sen oyuncağın da mı var? Oynuyor musun sen? Ay. Ay. Oynuyor musun sen oyuncağınla? He? Ne o? Ne o bir tanem? Mıncır. Mıncır. Anneciğim yüzünü mü yıkıyorsun? Sen yüzünü mü yıkıyorsun? He? Mıncır. Biricik sana selam söyledi. <laughs> Ablam nerede dedi. Selam söyle dedi. Gel Mıncır. İçeri girelim mi? Evini bırak. Evini koy oraya gel. Gel yanıma. Gel aşkım. Bak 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 neler yapıyorsun bak. Bak neler yapıyorsun. Bak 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 bak. Bak neler yapıyorsun sen. Sen oyunlar mı yapıyorsun anneye? Sen anneye oyunlar mı yapıyorsun? Mıncır. O kızım. Şşt. Heh, sen oyun mu yapıyorsun anneye? Anneye oyun mu yapıyorsun sen?
Gel kahve içelim gel.
Git. Kahve içecekmişiz biz.
Gel.
Baba öyle dedi. Gel kahve içelim mıncırı bırak dedi. Duydun mu? He? Sen duydun mu? Babanın söylediği lafı. O sözleri duydun mu? Mıncırı bırak orada gel kahve içelim dedi. Ya. Ya. Hadi seni evinde evinden baş başa bırakayım. Sen uyuyacak mı oynayacaksın mı? Bay bay.